Let the darkness take control.
Herkese merhaba arkadaşlar. BuraKing hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta e, babamı babamı bulmak için Kaz adlı bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. E, yanlış duymadınız. Evet, bu videoda e, babamızı bulacağız. Hem de bu kuyu kazarak. Bu arada ben kazmadım. Direkt böyle bir delik oluşmuş. At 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 at, yapıştır yapıştır yapıştır. Oy oy oy. Patat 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 patat. Oğlum şuna bak. Babam nerede lan? Babamı bulun bana.
Aa! Yayınıma ne oldu lan? Bu ne? Benim yayını versene hemen bir yayınla. Unlost F P S arttırma yaptıktan sonra eşkal bu arada gerçekten.
Bu ne lan?
Unlost abim çok sağ ol. bin F P S alıyorum. Çok teşekkür ederim.
Oh man, dur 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 çok çok aa. Hayır. Çok fazla attım. Man, nereye gidiyor lan burası? Ben ne kadar açtım burayı? What the hell?
Göklerde kartal gibiydim. Kanatlarımdan vuruldum. Mor çiçekli dal gibiydim. Bahar vaktinde kırıldım. Mor çiçekli dal gibiydim. Bahar vaktinde kırıldım.
Ata ata. Neden? Çünkü canım istedi. Oğlum çok güzel oluyor lan. Bir dakika, orada isimler. Hey yo, herkes burada. Hadi bomba atalım o zaman dostum. Oh man, çok kasıyor lan. Oh ay, sakin sakin. Sa, sa, sakin olabilir miyiz acaba? Oha oha, bir milyar tane bomba attık lan. Yavaş. Yavaş. Oğlum ne oluyor? Nereye gittiğimi bilmiyorum. Bella Pro. İpro. O nasıl isim? Decin. Oğlum ne oluyor? Bir, birisi bana açıklayabilir mi? Nereye bomba attığımı hiç bilmiyorum şu an. Rastgele atıyorum. At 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 at. Tamam, sakin ol. Sakin ol kardeş. Sakin ol. Ay.
Aa böyle böyle gönderebiliriz, doğru ya. Gönder gönder gönder. Hop bir bombası. Gönder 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 gönder. Ben size bombacınızım, tamam mı? Bomba gönderiyorum size. Okey mi? Hayır. Tamam. Evet. Wow, ne lan? Bir dakika. Buradan bir... Hayır. Ya hayır. Ee kanka ben nasıl gideceğim oraya tekrar? Çık. <coughs> Çıkılmıyor. O zaman aşağı ineceğiz. Hayır hayır hayır. Tamam tamam. Oy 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 yavaş. At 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 at. Bomba bomba bomba. Bombişko bombişko. At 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 at. Bu, bu, bu bombalar rüyalarıma girebilir. At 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 at. Oy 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 oy. Lan babam nerede? Ben babam babam bulmam la. Oh! Yavaş. Abicim yavaş. Bilgisayar bilgis, bilgisayar patlayacak. Yavaş olun. Evet, at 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 at. Bak şu an o kadar fena tıklıyorum ki. İki tuşa tıklıyorum. At, at, at. Evet, aşağılara bir yerlere gönderdim bu rastgele. Oh man. Oh ise aa, tamam tamam daha daha düşme daha. Tamam. At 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 at. La oğlum yavaş atın. Hay sizin. Oy yavaş yavaş. Yavaş uşağım yavaş. At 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 at. At hepsini at. Uşağım at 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 at. At uşağım at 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 at. At bakayım. At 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 at. Hop bir bombastik at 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 at. Bu Babilikko nerede Babilik? Babilikko'yu bulmak herhalde biraz imkansız olabilir. At bakayım. At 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 at. Babilikko Babilikko Babilikko. Babilikko'yu bulmak için bomba atıyoruz be. Oğlum bizim de sonsuz bombamız var lan. Nereden geliyoruz? Oğlum bin derece eksi bin derece aşağı indik. Bu benim bombalarım değil mi lan? Bakın işte ne kadar işe yarıyor. At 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 at. Aşağı in aşağı in aşağı in. Oha bin eksi bin derece aşağı indik. Ay dur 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 dur. Hayır hayır, bilgisayar patlamasını istemiyorum. No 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 no. Tamam. At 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 azıcık at azıcık at, sakin. Tamam. O. Hadi lan on bin on bin eksi on bin dere derece mi? Eksi on bin e, derinliğe girelim. Konuşmayı da unuttum. Mükemmel. Ay ne oluyor? yedi yüz bomba atmışım. Bilgisayar F P S yok oldu. At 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 at. Uzaktan uzaktan atıyor. Oğlum bu ne lan?
Adam nasıl atıyorsa artık nasıl bir mouse'un var kanka senin. Yoksa şey mi açtın? Makro. Var ya bu oyunu makro ile oynasan bilgisayarın patlama şansı var ama. O yüzden kötü. Makro açmayız abi. Makro açarsanız ban yersiniz. Eee kamu spotu. Eee Roblox'ta makro açmayın. Özellikle bu oyunda.
Bak, kaskı takmasan şimdi ölmüştün.
Bilgisayarınızın patlaması, patlamasını istemiyorsanız e, makro açmayın. Zaten açınca ban yersiniz. Yani hiçbir işe yaramaz. At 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 at. Oh, hayır. Yes. Yes. Buraya gitmeni istiyorum işte. Allah. Oy dur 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 dur. Dur uşağım dur. Ben şu köşelerden gideceğim, okey mi? Ben şu köşelerden gidiyorum. E kanka bu patlamıyor ha. Patla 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 patla. At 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 at. Patla bakayım, hop biri bombası. Oy rahatlatıyor be. Pat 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 pat. At bakayım, at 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 at. Patlat patlat patlat. Her şeyi patlat. Bin bomba olana kadar at. Bin olacak, az kaldı, bin oldu. Oh yeah. Bin, bin tane bomba at. Bu Bablikko nerede ya? Bablikko'yu nasıl bulacağız? En aşağı inmek zorunda mıyız kanki? At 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 at. Tamam, taktiği bulduk kanka. Böyle bomba atacağız. Hayır, sıfırlama. Boşuna mı ekmek verdik? Hayır, olmaz öyle. Olmaz öyle bir şey. Oo, boşuna emek götürüyorsunuz. Olmaz ki böyle kanka. At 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 at. Patlasana oğlum. Hayır. Sıfırlanacak herhalde. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, üç, iki, bir ve sıfır. Evet. Bu babiyi nasıl vuracağız? Baba herhalde bu. Ee, babişko, babişko. Oy. Aa bu ne? Ee, kaç puanımız var? Kost diyor. Alabildik mi? Ne aldık? Aa! Aldık. Bu ne? Bunu alamıyoruz, evet. Oy! <laughs>
Göklerde kartal gibiydi.
Oğlum! Ne oluyor? Oğlum bu ne?
Kanatlarından vuruldu.
Bir dakika bir dakika. Oğlum siz nasıl bu kadar derine indiniz?
Mor çiçekli dal gibiydi.
Oğlum hile mi açıyoruz? Bu ne?
Bahar vaktinde kırıldı.
Kanka biraz yavaş olun.
Mor çiçekli dal gibiydi.
Oha o oha. Oğlum nereye iniyorsunuz siz? Manyak mısınız lan? Oo, şu an yağmur yağıyor. Oh! Oğlum bomba atamıyorum. Allah. Oğlum havada uçuyorum. Göklerde kartal gibiydi. Oğlum. Oha yani. Biraz yavaş olun. Yavaş oyuncudan olacak ki. At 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 at. Oy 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 oy. Tam yavaş oğlum. Ya deldiniz deldiniz yavaş deldiniz. Kaç derece indik biz? Çok aşağı. Çok az inmişiz. beş yüz yetmiş sekiz. Neyse onu boş verin. Kenardan kenardan gidelim kanks. Şimdi pot diye böyle şey yapacağım. Oha bin kırkta. Ne oluyor? Ne oluyor kanka? Yavaş olun. Şu bomba sesleri zaten kulağım patlattı. Kulağım da patladı ya. At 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 at, ben size yardım ediyorum, tamam mı? At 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 at. Şimdi aşağı iniş. Oh man, oh ay. Da, amuda kalktım lan, yavaş. Oh yeah. No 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 no. Nereye düşüyoruz oğlum, oradan oraya? Allah. Hayır hayır, yavaş yavaş. Yavaş olun. Yavaş. Yavaş olun. Yavaş. Oğlum nereye indiniz? Oha. iki, iki yüz, iki yüz doksan, üç yüz falan bir şeyler oluyor. Oğlum nereye? beş F P S alıyorum. Heh. Ay ağlan dur. bir F P S alıyorum. Yavaş olun lütfen. Ben şöyle yardım edeyim. Okey. Siz gelin, siz gidin. Ben benim bilgisayar patlayacak aslında. Ben yapıştırıyorum zaten böyle. yedi dakikamız var bu arada. Kaç dakika video? Ona da bakayım ya, on dakika. <clears throat> Gidin gidin. Ben size yardım ediyorum. Tamam şimdi. Yuppidi! Oh tamam. Sakin. At at at, ben size yardım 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 ediyorum size. Oradan gitme. Ha buradan git. At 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 at. At kardeş, at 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 at. Şimdi hop bidi atlıyoruz. Oh yavaş yavaş. Yavaş olun beyler, beyler bayanlar, yavaş olalım. At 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 at. Yapıştır, yapıştır. Lan ne oluyor? Hayır. Aa! Hayır, hayır. beş F P S oldum. Tamam.
At, at, at. Şuraya bir ne ona oraya bir neyse. Bir ne demek bilmiyorum ha. Aşağı yine yine bomba atıyoruz, okey. Oo hayır hayır hayır. F bilgisayarın patlasın, patlamasını istemiyorum. Tamam. Aşağı yine bin altı yüz yirmi yedi mi? İndiğimiz şeye bakın. Eksi bin altı yüz yirmi yedi. Aşağı inmişiz. O kadar aşağı mı indik lan? At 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 at. Patla patla patla. Oy oğlum bu oyun çok rahatlatıcı lan. Rahat, çok rahatlatıcı bu arada, ciddiyim. Yuppie! Oh man ya tamam yavaş yavaş yavaş. Ama yavaş oynadık değil mi? Nereye gitti? Nereye gitti bunlar? Kaybettik bunları. Ha tamam. Bu da. Yuppie! At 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 at. iki bin yüz on derece aşağıdayız şu an. Hatta daha aşağısı. La bu Babilikko nerede dur uşağım? Bir saat oyun, oyun mu oynayacağız Allah Allah? Ay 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 ta. beş F P S değil bir F P S alıyorum. Tamam. Oy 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 oy. Uç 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 uç. At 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 at. Gönder kardeş emanetleri. Suriye bombalama işlemi. Abi ben Suriye. Oh yeah. Suriye bombalama işlemleri. Her zaman yanınızda. At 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 at. Ay ooo, hayır hayır. Avunya munya. At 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 at. Hayır hayır hayır. Düşme düşme onu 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 yapma. Onu yapma. Bir F P S alıyorum, yapma. Nereye gitti bunlar? Burada. Allah. Ne? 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 Oğlum. Bir dakika.
İnanamıyorum! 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 İnanamıyorum!
Biz nereye geldik şu an? Daha aşağı iniyor mu? Atılmıyor ki. Oğlum. Babamız nerede? Baba. Babamız değil, hayır. Hayır. Öyle bir şey yok. Babamız
Baba. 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 Bilmeseydim. Baba.
bu herhalde. Ne istiyorsun? Benim kızım mı? Baba benim. Senin oğlun. Bekle. Ee, olamaz. Ne, ne demek istiyorsun falan diyelim. Seni gördüğüm için ee, şey yaptım. Oğlum sen şerefsizsin var ya, seni bombalayacağım.
Evet, şimdi başlayabilir miyiz? Hayır hayır, başlamayın başlamayın. Başlamayın. Biz nasıl alıyorduk bunları ya? Ha şu dükkana. Siz atın biraz, ben atayım şöyle. Hadi başlayın. Ben aşağı inerim, siz bekleyin. T N T, T N T alabiliyor muyuz? Alamadık. Bunu alabiliyor muyuz? Yok. Peki bunu alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Bu cost, cost ne? Cost ne? Neyse, cost. Herhalde o puan. Oo! La oğlum ne kadar, ne ara bu kadar indiniz? At bombalama var, Suri bombalama işlemleri. İn aşağı, in aşağı. Oğlum diğerleri nerede yalnız? Diğerleri yok. Diğerleri yok. Yani şu an manyak gibi bombalama yaptık. Ama yine yetersiz. Şu, yetersiz. Şu kankamla e, iyi işlemler yapıyoruz. Yani şurayı aç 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 aç. Hadi kanka sen nerede etsene lan. Heh. Bu kankamla iyi iş çıkardık. At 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 at. İsmi e, Şeker Kız. Neden Şeker Kız ben de anlamadım. Aşağı in aşağı in aşağı in. Şu noktalar noktalar ne neyse boş verin. At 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 at. Hop biri bombastik. Oy. <laughs> Şimdi aşağı hop biri bombi. Kanka sen de ne oluyor lan? Bunlar ne? What the? Neyse aç aç at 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 kanka at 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 at. Suri bombalama işlemleri. At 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 at. Atıyoruz kanka, alayını alayını atıyoruz. Düşünsenize ikimiz böyle aç açıyoruz böyle. Bence yaparız kanka. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Şu köşeye var, dabandık. Gel kanka uçalım hadi. Hop. Allah biraz fazla indi. Neyse aç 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 bombayı, aç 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 aç. Çıkamıyoruz kanka. Oh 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 oh. Tamam sen. Ay tamam dur. Tamam dur. Şuradan atmaya başlayalım. Buradan at kanka. Evet evet oldu oldu. Okey. Sıkıntı yok. Köşeden köşeden gidiyoruz işte.
At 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 at. Yat zıbarlan at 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 at. Bence inelim kanka, hadi gel. Bomba ata ata geliyorum. Of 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 of. Takla attım. Ay ya tamam e, yavaş yavaş. Okey tamam yavaş. Şuradan atalım kanka. Evet. At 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 at. Bir dakika, biz daha yukarı mı çıktık? Boş verin. <gasps> Burada kaldı. Hayır. Tamam. No sıkıntı. Aç kankam kuyuları. Kuyu mu? Neyse. Oo, bayağı bir delik var orada. Kanka sen üstten ben buradan, okey mi? Ben yine atıyorum. Oğlum manyak gibi açtık ha. Ama hala yok. Hala açılmadı kanka. Ya babam, babam da orada süt alıyor. Şerefsiz. Bir tane de filmden almışlar. O film biliyorsunuzdur. Canavarlar böyle bir tane şirkette bir şeyler yapıyorlar. İn aşağı. Of Allah. Sakin. Oğlum garip garip delikler çalıyor. Bir dakika. on dokuz. Goodbye my friends. Evet, adama yazdım ki e, bye bye benim arkadaşım falan. <laughs> Üzülerek ayrıldım çünkü video çok uzun. Ee, neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Herkese bay bay.